Trafikte yine öfke kabına sığmadı. Bir trafik magandası yol tartışmasında tehditler yağdırdı. Bir başkasıysa kendisine çalınan kornaya kızıp sopayla saldırıya geçti. İşte o anlar var sırada.
Bakın bak bak camı patlattı. Sadece kornaya bastığım için.
Bu kez trafik magandasının bahanesi korna uyarısı oldu. Sopayı kaptığı gibi tartıştığı sürücünün arabasına saldırdı.
Camı patlattı burayı. Camı da patlattı. Bak.
Maltepe'de trafikteki bir sürücü yol tartışmasında kornaya bastı. Diğeri çileden çıktı, aracı durdurdu, kavgaya sopayla koştu.
Çocukları var içinde baba. Bak.
Sopa darbeleri aracın üzerine inerken diğer sürücü kapıları kilitleyip o anları kaydetti.
Arabayı durdurup sadece korna çaldığım için bakın. Hiçbir şey yapmıyorum. Çocukları var içinde.
Saldırgan ne çocukları umursadı ne de ona engel olmaya çalışan eşini aracın camlarını yumruklayarak patlattı.
Camı da patlattı. Bak. Çocukları var içinde baba. Bakın bak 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 bak.
O anlamsız öfke dakikalarca sürdü. Saldırgan uzaklaşırken öfkenin hedefi olan sürücü şaşkındı.
Camı patlattı. Arabayı paramparça etti. Şu cam patlak. Sıfır aracın haline bak. Sadece korna çaldığım için.
Polis şimdi o trafik magandasının peşinde.
Bakın bak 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 bak.
İstanbul Kadıköy'de ise trafikte tartıştığı kişiyi tehdit eden sürücü öfkeyle araçtan fırladı. Tehditler yağdırırken el frenini çekmeyi unutmuştu. Son anda arabayı kontrol etmeyi başardı ama o tehdit yanına kalmadı. yirmi yaşındaki sürücü gözaltına alındı.